Bu güzel grubun son noktasını koyacak olan zarif hanımefendi Burçin Hanım'la birlikteyiz.
Teşekkür ederim.
Ne nazarlar değdirdiniz rakiplerinize, ne nazar.
Vallahi benden değil.
Vallahi Cihan Bey bence sizden dolayı yıkıldı. Çünkü bir ara böyle bir baktınız, ondan sonra pat devri, öyle mi?
Yok canım. Ben çok onun yerine heyecanlıydım. Evet, ben onun yerine heyecanlıydım.
9000 yapsın arzu ediyordunuz arka tarafta.
Ya tabii yani ben de yapayım.
Siz de yapın. Siz 9500 yapın.
Evet. İnşallah.
9400 puanı gördük, kenara da koyduk. Şeyma Hanım bugünü atlatır, gün şampiyonu olursa 9800'e koşar hafta finalinde. Hazır şimdi yakalamışken önünü kesiverin. Olur mu?
İnşallah. Olsun bakalım.
Başlasın mı efendim?
Başlayalım.
Haydi Burçin Hanım, ilk sorunuz. Kamusal bahçe. Millet bahçesi olarak da park.
Park.
Gayet güzel. 400 puan değerindedir. Şimdi de eş anlamlı sorusu. 4 harfliyi arıyorsunuz, unutmayınız. Haydi Burçin Hanım. Evcil, Arapça kökenli eş anlamlısı. Evcilleştirmek, bir de nokta nokta leştirmek.
Ehil. Ehli.
Ehli, gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi dikkat. Bir tane kelimenin, sorunun içerisindeki bir kelimenin altını azıcık çizeceğim. Ona tutunun, tamam mı?
Tamam.
Buyurun geliyor. Bir şeyin oyuk durumda bulunan iç bölümü.
Oval.
Opa. Oyuk yani çukur. Oyulmuş.
Obruk.
Obruk mu?
Değil.
Obruk.
Oyuk.
Ağacın oyuk durumda bulunan iç bölümü.
Kovuk.
Kovuk. Tamam. Garip garip kelimeler. İster istemez tanımları da öyle oluyor. Ehli de öyleydi mesela. Yaygın kullanmadığı için insan bir anda öyle mi değil mi diye telaşa düşüyor.
Evet. Evet.
Düşmeyin telaşa.
Tamam.
Bildiğiniz şeyler bunlar, illaki çıkacak.
Tamam.
Gerekirse 2-3 nefes alırsınız. Harf değil.
Tamam.
Buyurun. 5 harfli cevapların sonuncusudur. Abdest bozan şeriti de derler. Bu bir asalak türü. Bunu ilk sorduğumda, yok hayır.
Sinek mi?
Bunu ilk sorduğumda bağırsakta yaşar bağırmasakta diye bir espri yapmıştım. Halen kendimden nefret ediyorum.
Tenya.
Tenya 500 puan değerinde. Her şey yolunda mı?
Yolunda gibi.
Bak, kendi kariyerimi ayaklar altına alıp size ipucu vermek için o espriyi ikinci defa tekrar ettim. Lütfen hakkımı da verin.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Buyurun geliyor yeni soru. Bir tür lamba siperliğinin ışık kesen anlamındaki Fransızca kökenli bir sözden türemiş olan adı. Laf kalabalığı. Bir tür lamba siperliği. Fransızca kökenli bir adı var, 6 harfli.
Lamba siperliği dediğimiz zaman zaten Fransızca kökenli ne olabilir?
Lamba siperliği, perde değil.
Yok, böyle ışığı kesiyor yani hani ampulün o çığ ışığı gözlerimizi rahatsız etmesin diye siperlik oluşturuyor.
Harf alayım.
Yapmayın yahu. Fransızca kökenli lamba. Alalım mı?
Alalım.
Aldık. Ne kadar da Fransızca, hemen J'si geldi.
Abajur.
Neydi?
Abajur.
Abajurdu. Durdur.